Arkadaşlar, bak, bak, ceza sevgilim, ceza sevgilim, Aktan Nihat kanla konuşmasın. Aynı, aynı, aynı sınıfa kim alsın, aynı sınıfa. Kim alsın? Aynı sınıfa. Aktan kan Nihat, ne, sınıfa kim alsın? Benim, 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 benim sınıfa kim alsın? Ve sığma. Sığma kim alsın? Ve sığma kim alsın? Sığma. Benim, benim sığma kim alsın? Aktan kan Nihat, numarası, mı, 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 A kodu benimdi. A, A, A kodu. Numarası olmasın. A, A, A kodu ma, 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 gan. Numarası olmasın. Aktan kan Nihat. Aktan kan Nihat numarası olmasın. Ma, ma, gan numarası olmasın. Ma, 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 gan. Ma, gan olmasın. Ma, meydan tası inmem, meydan tası. Meydan tası inmem. Meydan tası inmem. Meydan, meydan tası inmem. Aç inmem. Kost, Kosta gitmem. Kösteye, kösteye gitmem. Kösteye gitmem. Aktan kan Nihat oda. Meydan tası aktan kan Nihat, aktan kan Nihat oda. Göster, göster, satı, göster. Aktan kan Nihat oda. Meydan dat, meydan etimi, meydan etimi aktan kan Nihat oda. Ben müsaade edeceğim. Aktan tatsı aktan kan Nihat oda. Matı aktan tatsı makta olsun. Aktan aktan tatsı makta olsun. Makta tatsı olsun. Ben makta tatsı olsun. Ben yemekhane inmem. Yemekhane inmem. Yemekhane. İnmem. Yemekhane inmem.